Master T V'den herkese merhaba. Yeni bir Mobile Legends videosu. Bu sefer Saber oynayacağım. Şöyle buz pençesini alalım. Saber Orman. Ya abi gitti Rafael aldı. Neden? Neden Rafael? Buna bunu açıklar mısın lütfen?
Seçimin bir sonucu vardır.
Bunu neden yaptın? Hı? Bunu neden yaptın ve Rafael aldın? Bizde Layla var. Yani bizim bot koridoru Allah'a emanet.
Geri çekil.
Aha. Aha. Aha kesti.
İlk kan.
O ne yaptı öyle kulenin altında? Fitlemeye mi baş çalışıyor? Belki de fitliyordur.
Önce düşün, sonra harekete geç.
Şöyle ilk başta gök kıranımızı bir çıkalım. Hızlı bir şekilde dört seviye olana kadar herhangi bir aksiyon içine girmek istemiyorum. Anana.
Gayemizden dönmek yok.
Geri çekil.
Ayakkabı da ne o değil ya. Bekleme süresi azaltma almam lazım.
Düşman katledildi.
Hı. Hı. Şimdi ben bir
Ne gerekiyorsa yap.
şunu aldıktan sonra mid gidebilir miyim? Ya da bot gidebilir miyim?
Toplan.
Bence giderim.
Takım arkadaşın katledildi.
Böyle de kilimi çıkartırım. <laughs>
Teşekkürler. Geri çekil. Arkadaşın katledildi.
Ama biz diğerleri de alt koridora gittiler. Alt koridor.
Takım arkadaşın katledildi.
Alt koridor bizim zaten Allah'a emanet. Hiç umudum yok oradan.
Birbirimize güveneceğiz.
O yüzden oraya birazcık dikkatli olmalıyım.
Yapan
Hı hı, yakaladım. Hmm, aslında turtle var. Freya gel turtle keselim.
Kaplumbağaya saldır.
Jul var.
Anlaşıldı.
takım her şeyden önce gelir.
Hı hı. Jul senin ismin ne öyle?
Geri çekil.
Hayır, kimi yakaladı?
Takım arkadaşın katledildi.
Şu an enteresan şeyler oluyor. Nana.
Oysa tüm şehri değişti.
Bak ya.
Kaplumbağada toplan.
Biraz daha kulenin içine dursaydım ben seni orada toplayıcı kaldıracaktım da. Bak. Oha!
Ledildi. Toplan.
Oha!
Düşman kaplumbağayı katletti.
Aa, çok iyi kesti beni ha.
Takım her şeyden önce gelir.
Hmm, çok iyi kesti. Freya hadi kestin. Kestin Freya.
Takım arkadaşın katledildi.
Kestin Freya.
Düşman ikide iki attı.
Bravo.
Düşman katledildi.
Alt koridora gidemedim henüz. Alt koridor bana küfür edecek şimdi.
Cezalandırılmalı.
Birazdan alt koridora gideyim. Destek kim var? Tik var.
Ne gerekiyorsa
Rafael, Layla'da iş yok değil. Sen neden Rafael aldın? Yani ben Rafael'i en son en son kaçıncı sezonda gördüğümü bile hatırlamıyorum.
daha iyisini yapabiliriz takım.
Yani Rafael ne alaka anlamadım.
Düşman kana doymuyor.
Ay.
Sen dönmek yok.
Şu Leslie'yi çıkartabilirsem bari en azından. Gel Rafael gel bari. Ya ben kahraman kitlemeyi açmamışım ya.
İşte yakaladım.
Bir düşmanı katlettin.
Hmm. Tamam, yapacak bir şey yok. Şu kahraman kitlemeyi açmam lazım. Bir dakika.
Düşman katledildi.
Kontroller. Kahraman kitleme modu aç. Hı.
Düşman seri katile bağladı. Toplan. Çalıya dikkat.
Şu anda her şey çok kötü gidiyor. Bir dakika.
Sonra harekete geç.
Üst koridora gitmem lazım.
Daha iyisini yapabiliriz takım.
Ha, bu sefer beni yakalayamaz. O kadar basit değil.
Takım arkadaşın katledildi.
Teslim ol.
Bir düşmanı katlettin.
Aha Selena. Aha. Bizim köyde orada zaten. Hemen hızlan şuraya.
Çalıya dikkat.
Hadi çabuk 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 vur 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 vur.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan.
Rafael ölecek gibi duruyor. Ama Rafael ölmesi çok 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 da problem değil. Ben çıktım oradan.
Düşman kana doymuyor. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar.
Hı hı. Freya geliyorum. Dayan.
İkide iki.
Dayan Freya, sen neler yapıyorsun? Freya. Freya sen neler yapıyorsun?
Bir sonucu vardır.
Hı hı. Geri çıkalım. Alt koridora gideyim.
Birbirimize güveniyoruz. Bizi en iyisi yapan da bu. İşte yakaladım.
Buraya kadar.
<laughs> Seni böyle yakalarım.
Seri katil.
Seni böyle yakalarım.
Ne gerekiyorsa yapın.
Takımın bir kule yıktı.
Suçlular mutlaka cezalandırılmalı.
Tamam. Yedi denizi aldık ama bizim şeyi de almamız lazım. Ne oluyor burada?
Kana susamış.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, Rafael ölüyor. Bizim yedi deniz bir de şey de almamız lazım. Bize bitmeyen savaş da temel saldırıları güçlendiriyor sonuçta.
Takımın bir kule yıktı.
Hı hı. Şöyle bütün buff'ları aldık. Her şeyimiz tamam. Şu an iyi gidiyoruz. Gök kıran siteğimiz de çok iyi. Freya. Of of of, Freya'ya yardım.
Katil.
Freya götürüyor. Freya'nın gök kıranı var mı?
Buraya kadar.
Almamış.
Toplan. Tamam. Harika oyun. Harika oyun.
Ben tik ben seni çıkartırım ha. Ben sana söyleyeyim. <laughs> Ben kasıldım gök kıranım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki at. ikide iki.
<laughs> Onlar oradan götürdü, biz buradan götürdük. Freya'ya yetişebilseydik iyiydi. Layla basic al. Rafael, senin Layla'ya pek bir şey deme şeyin yok ya. Tamam, Layla'yı almış olabilir ama e, sen de bir şey diyemezsin.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Turtle'ı yediler. Problem yok. Problem yok. Buff'ımızı alalım. Hı hı. Oradan.
Düşman katledildi.
Oo.
Rakipsiz.
Hı hı hı. Sen de öldün ki. Sen de öldün ki.
ikide iki. Toplan.
Bekle, kaçma. Kaçtı. Tamam. Tamam. Hı hı. Ultim geliyor bir daha.
Takımın bir kule yıktı.
Orada yakalarım. Yakaladığımı keserim, haberiniz olsun.
Efsanevi.
Kestim. <laughs> Allah bana dokunan aşk olsun. Çünkü seksen stack'im var. Allah dokunanın işi biter, haberiniz olsun. Ben size söyleyeyim.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
<laughs> Gök kurandan ölüyor.
Düşman katledildi.
Ee, kankacığım seni her türlü keseceğim ki. Keseceğim ki. Seni her türlü keseceğim ki.
Efsanevi. Saldır.
Seni her türlü keseceğim ki. Hı hı.
Birbirimize güveniyoruz. Bizi en iyisi yapan da
Aha.
Takımın bir kule yıktı.
Gelmedi. Julian geliyor. Kaçsana Layla. Ya Layla harbiden ne yapıyorsun ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Nasıl bir mantıksızlıkça savaşmak?
Takımın bir kule yıktı.
Maviyi alayım da.
o kaza.
Şekil değiştirdi.
Savaş büyüsü beklemedi.
Her seçimin bir sonucu vardır.
Valla buraya geleni keserim.
Efsanevi.
Gelmeyeni de keserim. Hayır ya. Ulti atama, şey atamadım ya.
Düşman ikide iki attı.
Skill'imi atamadım.
Saldır.
Allah, yani benle eğer şey öldüyse eğer,
Takım arkadaşın katledildi.
benle Freya öldüyse oyun bitti demektir yani. Orada fight'ın herhangi bir şekilde işleme şansı yok. O Leslie'yi de düşürdük o kadar. üç kere ama benle aynı altın. on kill almış. Zaten dördünü buradan aldı. Ben orada ikinci skill'imi kullanamadım.
Düşman lordu katletti.
İkinci skill'i kullanıp Leslie'ye gidebilseydim Leslie'yi tekleyecektim. Ve e, orada T F'yi vermezdik.
Toplan.
Daha iyisini yapabiliriz takım.
Bizim Layla Allah'a emanet.
Yıkıldı.
Hı hı.
Kuleniz saldırı altında.
Buraya oynarsak orayı çıkartırız.
Ne gerekiyorsa yapın.
En azından ben Leslie'yi çıkartacağım.
Kuleniz yıkıldı.
Şuradan falan gelirse eğer.
Toplan.
Misyonumuz Zlatan'ın
Minyonları kesin.
Kuleniz yıkıldı.
Allah'ım çıldıracağım. Bari minyonları kesin ya.
Birbirimize güveniyoruz. Bizi en iyisi yapan da teslim ol.
Ya ölsene Tik.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Ya of ya of.
Katledildin.
Freya dikkat.
Saldır.
Freya. Freya atlayabiliyorsan Leslie'ye. Leslie, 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 Leslie.
Düşman ikide iki attı.
Layla ne yapıyorsun?
Kazanabiliriz. Üst kuleniz saldırı altında.
Ultile, ultile. Aman oyun bitmesin ya. Of ya.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Of of of. Çok kötü. Tiki, Tik orada nasıl ölmedi ya?
Geri çekil.
Misyonumuz Zlatan'ın güvenliği.
Üst kuleniz saldırı altında.
Öf, biri önden gidip bari görüş ver Rafael.
Sonra harekete geç.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Allah için ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Katledildi. Geri çekil.
Sen dönmek yok.
Bir düşmanı katlet.
Çıldırmalık ya, yemin ederim ya. Bu Rafael. Bari görüş ver, anladın mı? Al,
Daha iyisini
Geri çekil.
al onu. Sen, sen al.
Saldır.
Ya bari görüş ver, anladın mı? Leslie hayatta.
Takım her şeyden önce gelir.
Hadi.
Suçlular mutlaka cezalandırılmalı.
Aslında benim Midas almam lazım ya. Benim şunun yerine Midas almam lazım. Hasarım zaten iyi karşıda.
Her seçimin bir sonucu vardır. Teslim ol.
Seri katil.
Vallahi kestim kaçtım.
Buraya kadar.
Kestim kaçtım. Kestim kaçtım. Aman Allah'ım. Hemen şurada bir can yenileyelim. Hemen Lord. Gir abi. Oğlum çarpım yok. Çarpım yok ama ultim var. <laughs> Gelin teklerim.
Daha iyisini yapabiliriz takım.
Takımın lordu katletti.
İşte yakaladım.
Kana susamış.
<laughs>
İki de iki.
Çıkırık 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 çıkırık. Aman Allah'ım, bir an kaybedeceğimizi zannetmiştim.
Gayemizden dönmek yok.
Leslie'yi kes diyor. Doğru. Benim Leslie'yi kesmem lazım. Leslie'ye bir kilitlendiğim an işi bitecek.
Geri çekil.
Teslim ol.
Ezip geçti.
Çıkarttım.
Suçlular mutlaka cezalandırılmalı.
<laughs>
Toplan.
Hadi hadi hadi. on saniye sonra ultim geliyor. Her yerden girmeliyiz.
Takımın bir kule yıktı.
Ben de şuradan gireyim bari.
Düşman katledildi.
Oy. Aa, Layla adam kesti. Ay ben şok.
İşte yakaladım.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Rakipsiz.
Hayır. Ay öldü. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, onu da kestim.
Takımın bir kule yıktı. iki.
Aman Allah'ım, onu da kestim. Aman Allah'ım.
Takım arkadaşın katledildi.
Aman Allah'ım.
Üçte üç.
Aman Allah'ım. Ah ulan ultim geliyordu, manyak atacaktım. Ulan kaç kill aldım öyle. <laughs> Çok kill aldım ba.
Zafer.
Killerim durdurak bilmedi resmen. Evet, efsane mistiğe doğru gidiyoruz. Efsane üç olduk galiba. Yani galiba değil, evet, efsane üç oldum. Ve Saber. Müthiş. M V P. <laughs> yirmi iki kili sadece killeri benden şey aldık zaten. Layla'nın iki kili aldı o da oyunun sonunda. Rafael, Allah'ım çıldıracağım. Neden Rafael? Güzel. Tebrik ediyorum seni. Freya kardeş. İyi oynadın. Evet, bu kadar güzel bir video. Güzel bir Saber oynadım. Görüşmek üzere.